Sen kökten dincisin, merhaba sana. Sen şeriatçısın arkadaş. İran'a, İran'a, Suudi Arabistan'a uzanmana gerek yok. Şimdi şeriat deyince işkilleniyoruz, kıllanıyoruz, tüyleniyoruz böyle. Şeriat evet, hukuk demektir şeriat yani. Bu manada şeriat hukuktur. Şeriat kanundur, şeriat yasadır. Şeriat hayattır. Şeriat düsturdur, nizamdır, şeriat prensiptir, kaidedir. Evet, yani çok geniş kapsamlı bir kelimedir şeriat. Ama biz esprisine diyoruz ki şeriat şerleri atmaktır. Ne kadar şer var, onları atmanın adıdır şeriat. Zaten o şerleri attın mı hakikate ulaşırsın yani. Şerlerden kurtulduğunda hakikate ulaşmış olursun. Şeriatın da gayesi bu. Menfi olan, hayatımızda menfi olan bütün yönleri düzeltmektir şeriat. Onları müsbet hale getirmektir. Ama biz hep meseleye böyle nalıncı kesere gibi bize ne taraftan yontmuşlarsa oradan baktığımız için şeriat deyince ha, şeriat İran'da var. Ne yapıyorlar? Onlar hırsızların elini kesiyorlar. Adam öldürenlerin başını kesiyorlar. Zina edenleri taşlayarak öldürüyorlar. Ne vahşi bir şey. Nerede var şeriat? Suud'da var şeriat. Orada da öyle yapıyorlar. Şeriat olan yerde kadınlara ehliyet vermiyorlar. Kadınlara seçme seçilme hakkı vermiyorlar. E biz istemiyoruz öyleyse. İstemez yok. Biz şeriatçı değiliz, olmayacağız da. Biz medeni insanlarız, biz modern insanlarız. Biz öyle kimseyi taşlayarak öldüremeyiz. Kimsenin elini kolunu kesemeyiz biz. Yani şeriat sadece bunlardan mı ibaret? Şeriat denilince niye hemen aklımıza bunlar geliyor? Çünkü biri aklımıza bunları sokmuş da ondan. Şeriatın geniş kapsamlı manasını bize anlatmamış. Bize sırf aklımıza bunları sokmuş. Şeriat denilince biz bunu anlıyoruz. Arkadaş sen bir bayanla anlaşıyorsun, halleşiyorsun, evliliğe karar veriyorsun. Ne yapıyorsun? Sen Müslümansın. Bir hoca efendiye gidip cemaatin huzurunda nikah kıyıyorsun. Bu senin hem inancının gereği hem örfünün gereği. Sen hem Müslümansın hem Osmanlı torunusun. Gelenekten, köklü bir gelenekten geliyorsun. Nikah kıyıyorsun. Peki bu yaptığın nikah ne?
Bu nikah şeriat. Bu yaptığın nikah şeriat. Bu bayanla nikahlandın. Şeriatın emrini yerine getirdin. Ve bu bayanla halvet oldun, baş başa kaldın. Haklısın. Hakkında normal olan yol bu. Bayan da sen de sonra guslettin. Başına bir kova su döküyorsun misal. İşte o şeriat. Kafana döktüğün o bir kova su şeriat. Sana çocukluğundan beri telkin etmişler. Üç cuma kılmazsan cenaze namazın kılınmaz. Sen bunu kafanda yer etmiş, şükür ki etmiş. Cumalara gitmeye gayret ediyorsun. Vakit buldukça, işinden, gücünden aman buldukça, nefsinden kurtuldukça cuma namazına gidiyorsun. Şeriat. Bu şeriat arkadaş. Yolda bir fukara gördün, sadaka istiyor. Acıdın haline. Hele hele bir de kış zamanı düşün yani. O soğukta donuyor adam, ne üstünde var ne başında. Çıkardın üç kuruş cebinden ona verdin. Allah için. Bunlar hep şeriat. Bir kişi yanlış yapıyordu, gördün ona rica ettin. Arkadaş bu yaptığın yanlış. Doğrusunu bak böyle yapalım dedin. Şeriat. Selamun aleyküm. Sen şeriatçısın arkadaş. İran'a, İran'a, Suudi Arabistan'a uzanmana gerek yok. Sen kökten dincisin. Merhaba sana. Sen o kökten dinsizlerin yanında sen kökten dincisin. Allah'a şükret.